Malatya Vuslat T V hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz on dört Aralık Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Suriye'de Esad rejiminin sona ermesiyle birlikte Türk mahkumlar da özgürlüklerine kavuştu. Yurda dönüş yapan Türkler yıllar sonra ailelerine kavuşmanın sevincini yaşarken hala akıbeti belli olmayan vatandaşlar içinse aileleri yetkililere seslendi.
Suriye'de Esad rejiminin devrilmesiyle binlerce tutuklu serbest bırakıldı. Serbest kalanlar arasında Türk mahkumlar da bulunurken yıllarını esaret altında geçiren Türklerin bir kısmı sonunda yurda dönüş yaptı. Farfalastin hapishanesinde yirmi bir yıl boyunca işkence gören Kilisli Mehmet Ertürk, ailesine dönüş yapan şanslılardandı.
Yani umudumuzu biz kesmiştik. Kesmiştik yani bizi zindana atmışlardı. Yerin altında on beşinci katının yerin altında. Yani bizde kalmadığı işkencelere bizi yaptılar. Abi gündüz kesinlikle konuşma yok.
Konuşma yasak.
Gözlerini kapatanı hemen çavuş rakam var. İsim yok. Rakam yazar, dışarı çıkartırlar. Belden yukarı elbiseyi çıkarırlar, vururlar. Bir denek var hep yaylı. Nereye vurduğun zaman böyle et çekiyor. Bunun benim şey, ah böyle. Hep yara çıktı, korktum, sakladım. Benim şimdi bıçakla ya paltayla kesecekler.
Ailesiyle hasret gideren Ertürk, hapishanede yaşadığı işkenceleri anlatarak Türk mahkumlara özellikle daha ağır muamele yapıldığını söyledi.
Yani ufak yerde doksan beş kişi. Yeri yok, yatma yeri yok. Kesinlikle yer, yatma yeri yok. Hep üst üste. Üst üste.
Evet.
Gündüz bir ses geldiği zaman ağzındaki gelme, küfür gelen küfür çok pis hareketleri yapılır. Çok Türklere, bizlere çok işkence biz gördük. Çok. Umudumuzu kestik. Umudumuzu kestik biz ki burada ölürük yani. Sabahına kalktım ben de gittim abdest alayım.
Evet.
Bilmiyorum saat kaç olduğunu ben de namaz kılarak. Gittim tuvalet affedersin gittim baktım bak. Tık tık tık. Zorla ses geliyor.
Evet.
Dışarı çıktım ben inanmadım. Dizlerim titreme başladı. Ben bizi öldürecekler. Çıktı, dışarı çıktı ki ben kurban valla.
Ertürk'e kavuşan aile bireyleri ise mutluluklarını dile getirdi.
Ben Mustafa Ertürk, Mehmet Ertürk'ün oğluyum, en büyük oğluyum. Babam gittiğinde on bir yaşındaydım. Ortaokul hatırlıyordum, hayal mayal hatırlıyordum yani. Orta bire gidiyordum o zaman. Yani bu duygular tarif edilemez duygular yani.
Ee, yani bir hiç gördünüz mü ya da duydunuz mu? Bir ölünün mezardan kalkıp geldiğini duydunuz mu hiç? Duymadınız ama biz gördük yani.
Amcam olur. E, yeğeniyim ben kendisi. E, yedi yaşındaydım, hatta e, yirmi üç Nisan'da hatırlıyorum. yirmi üç Nisan civarında gitmişti zaten kendisi de. E, ilk baş biz küçük olduğumuz için bize dediler ki İstanbul'da çalışıyor falan dediler. Ondan sonra e, o gidiş o gidiş biz de bulamadık. E, en son geldiğinde inanamadık zaten.
Serbest kalan mahkumların ailelerine kavuşması sevindirirken kayıp Türk vatandaşlarının akıbeti ise belirsizliğini koruyor. Kendisinden haber alınamayanlardan biri Gaziantep'li Mehmet Ali Yıldırım'dı. yirmi sekiz yıldır Suriye'de tutuklu bulunan Yıldırım'dan henüz haber alamayan ailesi hapishaneden çıktığına dair bilgi aldıklarını ancak kendisine ulaşamadıklarını belirtti.
Arkadaşı görüp geçmiş olsun dileklerimizi iletmeye geldik. Hem de kaldığı aynı cezaevinde yirmi sekiz yıldan beri yatmakta olan abimin yaşıyor mu, acaba bir gö- gördü mü, bir e, yaş- yaşam izine rastlamak için geldik. O da sağ olsun çıkışta karşılaştık. Aynı cezaevinden haberim var. Çıkışta da hatta bir defa değil iki defa gördüğünü söyledi. Can, canlıdır, yaşıyor, aklı fikri yerindedir dedi. Kendisinden gelecek bir haberi bekliyoruz. Buradan eğer şey olarak, ola ki arkadaşlardan ya da oradaki muhabirlerden ya da herhangi bir sosyal medyadan, her televizyon kanallarından şeyse, kardeşim ülkene dön, toprağına dön, evine dön.
Öte yandan Hatay'da iki bin yirmi yılında denizde kaybolan yirmi üç yaşındaki Ali Nail Gündoğan'ın da Sednaya hapishanesinde esir olduğu bilgisi ailesine umut oldu.
Dört yıl önce yılbaşı arifesiydi. Oğlum denize gitti pandemi nedeniyle. Ee, o gün hafif bir rüzgar vardı. Oğlum gitme dedim. Dedi sadece bugün gideceğim. Dedim o zaman arkadaşlarından birini al. Yok dedi, ben tek başıma gideceğim. Sorumluluk almak istemiyorum. Tek başıma gideceğim. İyi dedim. Sabahleyin haber geldi arkadaşından. Oğlumuz rüzgar savurdu botuyla beraber. Bu da Suriye'de tanıdıklar var. Onların vasıtasıyla avukat tuttum Suriye'de. Ee, bir ay sonra bana dönüş yaptı. Sednaya cezaevinde tut, tutsak dediler. Esad'ın devrilmesiyle beraber zaten bu cezaevinin açılması, o bizim bir, bir ışığımız, bir umudumuz oldu. Bir yandan diyorum inşallah sağ salim bulurum. Bir yandan da bakıyorum oradaki işkencelerde, orada olan şeylerde inşallah diyorum oğlum burada değil.
Sevdiklerinden gelecek güzel bir haberin yolunu gözleyen Yıldırım'la Gündoğan ailesi yetkililere yardım çağrısında bulundu.
Bu alanda kendisine sorumluluk sahibi olan ülk-, ülkemizin yöneticilerinden, devletten, orada görev yapan askerlerden, diğer muhalif insanlardan Mümkünse bu bizimki bir çığlık artık. Bu çığlığa, bizim bu e, yüreğimizin yanan çığlığına bir damla su olmalarını rica ediyorum.
Devlet yetkililerden sesleniyorum, sayın savcılarıma bir şekilde el atsınlar, oğlumu e, başına ne geldi onu bir çözsünler, yardımcı olsunlar bana. Dört yıldır belli, gerçekten yürekler dayanmıyor. Sizden istirhamım.
Suriye'deki iç savaştan kaçarak Suriye'ye gelenler karışıklığın sona ermesiyle birlikte büyük bir mutlulukla karşılaşmakla birlikte memleketlerine dönmeye başladı. Malatya'da yaşayan Omar Elmalı ve akrabaları da son gelişmeleri sevinçle karşılarken şartların iyileşmesiyle birlikte Suriye'ye döneceklerini söyledi.
Suriye'deki altmış bir yıllık Baas rejimi devrildi. Suriyeliler Halep, Hama, Humus ve Dera'nın ardından Şam'ın özgürleştirilmesini coşkuyla karşılarken memlekete dönüş yolculukları da başladı. Yıllarca topraklarından ayrı kalan Suriyeliler dünyanın dört bir yanında büyük bir sevinçle karşıladı iç savaşın sona ermesini ve memleket hasretinin sona ermesi adına gün hatta saatler sayar oldu. iki bin on altı yılında ailesi ve yakınlarıyla birlikte Malatya'ya gelerek burada bir düzen kuran üç çocuk babası Omar Elmalı, bombardımanda evlerinin isabet alarak kullanılamaz hale geldiğini, ilerleyen günlerde şartların olgunlaşmasıyla birlikte Suriye'ye dönüş yapmayı planladıklarını ifade etti.
Vallahi ben niyet gitmek, gitmek istiyor ama çocuklar niyet gitmek istemiyor yani. Ee, ev yok. Ev yıkılmış. Rusya bomba attı. Ev yok şu anda. Kokuyor çocuklar şimdi yani. Benim ev bak, Rusya bomba attı. Yıkılmış hepsi. Ben nasıl gidecek Suriye yani? Şu anda çok zor.
Malatya'da dünyaya gelen oğluna Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini verdiğini belirten Omar Elmalı, Türkiye'ye duydukları hayranlıkları da dile getirdi.
Türkiye çok memnun. Çok teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyet, e, Cumhur Tayyip Başkan Tayyip Erdoğan çok teşekkür ederim. Bu çocuklar Tayyip Erdoğan adın e, Malatya Yeşilyurt Belediye geldi. Ben Tayyip Recep Tayyip Erdoğan yazdı. Teşekkür ederim Türkiye, Allah razı olsun.
Ev yok. Yıkıldığı için yani nereye oturacağız diye düşünüyor. Çadırda ama çok soğuk olduğu için oturamaz.
Ahmet El Hüseyin'le Agit El Mutlaksa Esad rejiminin devrilmesinin kendilerini çok mutlu ettiğini ifade ederek ilerleyen zamanlarda Suriye'ye dönmeyi düşündüklerini söyledi.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nden çok memnun. E, çok mutlu oldu çünkü Esed de şey olduğu için. Siz e, Türk milletine çok teşekkür ediyor.
Bir yandan dünyanın kanayan yarası olan Suriye'deki iç savaşın sona ermesiyle gelen mutluluk, bir taraftan Filistin'de yaşanan acı ve soykırım. İsrail'in Gazze şeridinde hain saldırılar ne yazık ki durdurak bilmiyor ve hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor.
Bir güç katil orduyu durdurmaya ne yazık ki yetmiyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İsrail'in son yirmi dört saatte düzenlediği iki saldırıda elli beş sivilin hayatını kaybettiği, yüz yetmiş sivilin ise yaralandığı bildirildi. Gazze şeridine saldırıların başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana ise toplam can kaybının kırk dört bin dokuz yüz otuza, yaralı sayısının ise yüz altı bin altı yüz yirmi dörde yükseldiği aktarıldı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni asgari ücreti belirlemek üzere ikinci toplantısını pazartesi günü gerçekleştirecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğindeki bu toplantıda işçi, işveren ve hükümet temsilcileri ekonomik verileri göz önünde bulundurarak acil bir ücret belirlemeyi amaçlıyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı pazartesi günü yapılacak. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni asgari ücreti belirlemek üzere ikinci toplantısını pazartesi günü öğleden sonra saat on dörtte gerçekleştirecek. İlk toplantının ardından komisyon ekonomik göstergeleri ve çalışan taleplerini göz önünde bulundurarak adil bir ücret belirlemeyi hedefliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan süreçte işçi ve işveren görüşlerini dikkate alacaklarını belirtti. Bakan Işıkhan yaptığı yazılı açıklamasında asgari ücretin belirlenmesi sürecinde özellikle üç taraflı sosyal diyalog mekanizması ile hareket ediyoruz. Hükümet temsilcileri olarak adalet terazisini dengede tutuyoruz. Asgari ücretin belirlenmesi sürecinde ekonomik göstergeleri de titizlikle değerlendiriyoruz. Bu kapsamda hem işçi hem de işveren taraflarının memnuniyetini gözeten adil bir asgari ücret belirlenmesini ümit ediyoruz dedi. Mevcut asgari ücret brüt yirmi bin iki lira elli kuruş, net on yedi bin iki lira olarak uygulanırken toplantının sonuçları ise merakla bekleniyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmelerinde müjdeli haberi verdi. seksen bir ilde devam eden İlk Evim Arsa Projesi tahsisleri iki bin yirmi beş Temmuz'da tamamlanacak ve yıl sonunda yeni bir konut, konut projesi daha başlatılacak.
Türkiye genelinde sosyal konut hamlesi devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmelerinde sosyal konut projelerine ilişkin son durumu açıkladı. Türkiye genelinde seksen bir ilde üç yüz on iki bin sosyal konutun inşaatının sürdüğünü belirten Kurum, gelinen son durumu anlattı.
seksen bir ilimizin her yerinde üç yüz on iki bin yeni yuvamızın inşası arı gibi çalışan arkadaşlarım sayesinde depremin getirdiği yüksek maliyetlere rağmen büyük oranda bitirme başarısını gösterdik.
Bakan açıklamasında iki yüz elli bin sosyal konut kampanyası kapsamında seksen sekiz bin konutun yapımına devam edildiğini ifade etti.
Yine iki yüz elli bin sosyal konut kampanyamızda da şu an seksen sekiz bin konutumuzun inşasına başlattık. TOKİ'nin açıkladığı ihale takvimine göre de tüm inşaatları inşallah başlatacağız.
İlk Evim Arsa Projesi kapsamında tahsis süreçlerini iki bin yirmi beş Temmuz'da tamamlayacaklarını açıklayan kurum, yıl sonunda dar gelirli vatandaşlar için yeni bir sosyal konut projesi daha başlatılacağının müjdesini verdi.
İlk Evim Arsa Projesi kapsamında da iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayına kadar tahsis süreçlerini tamamlayacağız. iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle de seksen bir ilimizde, ilçelerimizde yine dar gelirli vatandaşlarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın ev sahibi olmalarına imkan sağlayacak yeni bir sosyal konut projemizi de başlatacağımızı burada Gazi Meclisimizde tekraren ilan ediyorum.
Bakan Kurum konuşmasının sonundaysa Malatya'da deprem sonrası başlatılan ve devam eden çalışmalar hakkında bilgi vererek iki bin yirmi beş yılı sonunu işaret etti.
on bir ilimizde dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşımız için toplamda dört yüz on dokuz bin otuz beş konutumuzun, iş yerimizin inşasını başlattık. Malatya'mızda şehrimizin yeniden inşasına başladığımız Söğütlü Camimiz, Şire Pazarı, Bakırcılar Çarşısı projelerimizin olduğu alanlar ve yine yine oradaki uydu kentlerimiz İkizce, İkizce ve yine burada Battalgazi ve Yeşilyurt konutlarımız. iki bin yirmi beş yılı sonu geldiğinde on bir ilde evine girmeyen afetzede kardeşimiz kalmayacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Danışma Kurulu toplantısında parti programını belirlemek üzere bir araya geldi. Toplantıda ülkenin ve Malatya'nın içinde bulunduğu duruma dikkat çekilerek partinin üzerine düşen sorumluluk bir kez daha vurgulandı.
Malatya Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda danışma kurulu toplantısı düzenlendi. Parti programının belirlenmesine yönelik görüşmeler gerçekleştirilen partililer ortak akılla kenti ayağa kaldırmak için fikir alışverişi yaptı. Toplantıda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız, Cumhuriyet vurgusu yaptı.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir tarafta e, geçtiğimiz günlerde tüzük kurultayımızı gerçekleştirdik. İkinci yüzyılın birinci partisi olarak, birinci yüzyılın kurucu partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün E, iki emaneti olan Cumhuriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkanlar olarak ikinci yüzyılda da üzerimize düşen büyük sorumluluğun farkındayız.
Başkan Yıldız, ekonominin halkın gündemindeki en önemli konu olduğunu belirterek birlik ve beraberlik vurgusunda bulundu.
Ekonomi her ne kadar bizlere e, masallar yazsalar da, sürekli televizyonlarda başka gündemler yaratılsa da, sanal gündemlerle uzatılsa da e, bizler biliyoruz ki vatandaşın en büyük derdi alım gücü, vatandaşın en büyük derdi e, yoksulluk. Yoksulluğun çözümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye için en önemli alternatif olduğunu ve bu sorunları çözecek tecrübeye, birikime sahip olduğunu da bizler belirtmek istiyoruz. Önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerilerini konuşacağına inanıyoruz. İktidar yolculuğumuzda bizler tüm Malatyalıları baba ocağına, Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyoruz. Tüm örgütümüzle beraber, tüm Malatyalılarla beraber Malatya'yı hak ettiği yere taşımak önceliğimiz, deprem sonrası sarılamayan yaraları sarmak ve Türkiye ekonomisini düzeltmek üzerine Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına gelin hep beraber el ele kol kola yürüyelim. Bu çatı altında birleşelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, tüm Türkiye için iktidar yapalım diyor. Tüm Malatyalıları baba ocağına, Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyorum.
Toplantıya katılan parti meclisi üyesi ve yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısı Ecevit Keleş ise partinin her an seçime hazır olduğunu ve sahada aktif çalışmalar yürüttüklerine dikkat çekti.
Her an seçime hazır olmaya çalışıyoruz. Çünkü e, bu ülkede e, öyle bir düzen var ki bir kişinin iki dudağı arasında bir e, erken seçim e, seçim yapılıp yapılmadığı. Birisi yarın ben erken seçim yapmak istiyorum dediği anda kırk beş gün sonra e, sandık önümüze gelecektir ve e, bu noktada e, tüm örgütlerimizin dokuz yüz yetmiş üç ilçemizin, e, seksen bir ilimizin, e, üç yüz civarı beldemizin e, kadrolarımızla e, e, sahada olduğunu, milletvekillerimizle, parti meclis üyelerimizle sahada olduğumuzu, e, hatta e, tüm e, örgütlerimiz köylere, e, esnaflara, kahvelere gittiği zaman ya seçim mi var dediği bir ortamla e, siyasetimizi sürdürüyoruz. Mutluluk duyuyoruz. Halkla buluşmak, halkın partisi olmak e, bizim için e, her zaman e, bir tanesiydi.
Halkla iç içe olduklarını dile getiren Keleş, parti programı konusunda çalışmalarından dolayı üyelere teşekkür etti.
İşçinin, emekçinin, çiftçinin rahat bir şekilde yaşaması, bu ülkenin onların gerçek, onlar bu ülkenin gerçek sahibi olduklarını bilmeleri noktasında da bizler elimizden gelen bütün gayretleri gösteriyoruz. Artık Cumhuriyet Halk Partisi İşçi evine nasıl ekmek getirir? Cumhuriyet Halk Partisi emekli evine nasıl ekmek getirir? Çiftçi nasıl tarlasını eker? Çiftçi bu ülkeye nasıl katkıda bulunur? Bütün politikalarımızı hazırlarken aynı zamanda bizim tüzük değişikliğimizden sonra iki bin dört yılından beri program olarak kullandığımız Cumhuriyet Halk Partisi programını güncel hale getirmek için tüm danışma kurullarını birin, birinci danışma kurullarımızı bitiriyoruz. İkinci danışma kurullarımızı hemen bu danışma kurullarından sonra tekrar ilçe danışma kurulları yine yapılıp akabinde de yine Şubat ayı içerisinde bu programla ilgili son danışma kurulları yapıp Türkiye'de yeni bir parti programıyla halkımızın karşısına çıkıp evet iktidara gelip biz bunları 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 yapacağız e, demeyi tüm örgütümüz, tüm üyelerimiz çok sade bir şekilde halkımıza anlatarak e, halkımızın da anlayabileceği, halkımızın da e, bütün e, sorunlarını giderebileceği, kendisini o programda bulabileceği bir programla e, hayata e, geçmek istiyoruz.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir, Eski Battal Gazi Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Karademir, tarihi ve kültürel değerlerin onarılmasıyla Malatya'nın turizminin yeniden canlanması gerektiğini vurguladı.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir ve Yönetim Kurulu Eski Battalgazi Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Sorunları yerinde dinleyen Karademir, altı Şubat depremlerinin ardından Malatya'nın turizm ve ticaretinde yaşanan durgunluğa dikkat çekerek tarihi mekanların onarılması ve turizmin canlanması için hızlı adımlar atılması gerektiğini vurguladı. Battalgazi'nin tarihi zenginliklerine dikkat çeken Başkan Karademir, bu değerlerin yerli ve yabancı turistler için cazibe merkezi haline getirilmesi gerektiğini vurguladı.
Biz e, buradan e, şunu belirtmek, kesinlikle Malatya'mızın sanayisi, ticareti bir şekilde canlanması lazım. Ama turizmin de bir şekilde yeniden eski gücüne kavuşması lazım. altı Şubat depreminden sonra belki farkındasınız. Yaklaşık iki yıl geçmiş. E, şehrimize zaten e, yabancı turist hiç gelmemekte. Yerli turistin de zaten fazlasıyla azaldığını e, görüyoruz. Eski Malatya'nın yeniden eski turizm merkezi olmasıyla ilgili gerekli adımların hızlı bir şekilde atılmasını istiyoruz. Şu an karşımızda Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı kapalı bir durumda. Burada bir hasar aldı deprem sonrası. Buranın bir an önce onarılıp yapılması gerekiyor. Ve yine aynı şekilde buradaki e, Şu anki Orduzu'da bulunan Arslantepe Höyü'nün de yerli ve yabancı turistin gelmesiyle ilgili gerekli projelerin yapılması gerekiyor.
Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'ye örnek gösteren Karademir, gerekli projelerin hayata geçirilmesi çağrısında bulundu.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. altı Şubat depreminden sonra bu şehrin her köşesi bizim için kıymetli. Battalgazi de bizim için ayrıca kıymetli. Burası eski Malatya Meydanı. Burası tarihi, kültürel fazlasıyla eserleri olan bir e, ilçemizin merkezindeyiz şu an. Hem Silahtar Paşa, Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı, hem Orduzu Arslantepe Höyüğü ve yine Battalgazi Ulu Camii ve yine aynı şekilde Karakap, Karakaya Barajımızın e, güzellikleri e, buradaki eski Malatya'mızı fazlasıyla güzelleştiriyor. E, belki farkındasınız, e, burada e, şu an Urfa'da Göbekli Tepe'ye dünyanın her yerinden turist gelmekte. Burada e, turizmin ekonomiye ciddi anlamda katkısı var. Malatya'mızda da tarihi e, ciddi anlamda mekanlar var. Bu, bu e, güzelliklerin hem e, yerli turiste hem de yabancı turiste hizmet vermesiyle ilgili yerel yöneticilerimizin güzel projeler yapıp buralarla buralarla ilgili e, ciddi adımlar atmasını istiyoruz.
Dernek söyleyen Başkan Karademir, Malatya'nın en kısa sürede eski gücüne kavuşacağına inandığını belirtti.
Bugün burada e, altı Şubat depreminden sonra eski Malatya Meydanı'na gelerek hem burada Battal Gazi'mizin e, buradaki sıkıntılarını, esnaflarımızın sıkıntılarını, sorunlarını dinledik, vatandaşlarımızı ziyaret ettik e, ve yine burada e, Maginder ailesi olarak e, esnafımızla bir araya geldik. Yakın zamanda Malatya'nın yeniden eski gücüne kavuşması için devletimizin gerekli adımları atacağına, Malatya'mızın da turizmin de güzelleştireceğine inanıyoruz. Ben bu anlamda burada bugün hem Esnaf Odası Başkanımıza hem muhtarlarımıza teşekkür ediyorum.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden Malatya için dün kuvvetli rüzgar ve fırtına alarmı verilmişti. Bugünse buzlanma ve don olayına karşı uyarı geldi. Ayrıca hava şartlarından dolayı meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı da dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği söylendi.
Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü Malatya için yaptığı uyarıyı bir kez daha yineledi. Kent genelinde iki gündür kuvvetli rüzgar ve fırtına etkisini sürdürmeye devam ediyor. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamada bölge genelinde havanın parçalı bulutlu geçeceği, gece ve sabah saatlerinde buzlanma ve don olayının görüleceği beklenmektedir denildi. Ayrıca hava sıcaklıkları da mevsim normallerinin üç ila beş derece altında seyredecek. Malatya'da kuzeyli yönlerden kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtına beklendiğinden ulaşımda aksamalar ve çatı uçması gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması çağrısı da yapıldı.
Takvimlerimiz on dört Aralık Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar, hoşça kalın.